Merhaba, iyi akşamlar. Dün paylaştığım bir reels'te altına yapılan bir yorumdan bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, sevgi gerçekten varsa ben hiç bilmedim, hiç görmedim diyen bir yorum yapan bir danışanım var. Ve bununla alakalı şöyle, burada bir şeyler bahsetmek istiyorum. Çünkü hep bunlardan bahsedeceğim size ve bahsetmeye de devam edeceğim. Şöyle ki, bakın dışarıda ne arıyorsanız, dışarıda ne yaşıyorsanız bu tamamen sizinle alakalı. Yani biz bunu fark etmiyoruz. Fark etmememizin sebebi de her şeyi dışarıdan beklememiz. Evet, çok garip değil mi? Yani gerçek ne diye sorduğumda gerçeğin gerçekten sevgi olduğundan bahsediyorum sürekli. Gerçek olan sevgi hiçbir zaman bitmeyen bir şey, hep var olan bir şey. Yani Allah'ın bize ya da dini inancınız neyse verdiği tek en büyük gerçek. Ve bu gerçek <clears throat> siz isteseniz de görseniz de görmeyi seçmeseniz de hep olacak. Ve şöyle ki şundan bahsedeyim. Hepimizin ayrı evrenleri var. Evren diye duymuşsunuzdur sanırım. Benim evrenim farklı, sizin evreniniz farklı. Yani şöyle, her bireyin kendine özgüdür evreni. Ve bu evrende yaşadığınız dünya içsel olarak bunu dışarı yansıtıyoruz. Yani hiç kimse aslında siz istemediğiniz sürece size müdahale edemiyor. Yani sevgi de böyle bir şey. O sevgi size özgü. Sizin yüklediğiniz anlam ne sevgiye? Yani acı mı, mutluluk mu, huzur mu? Sevgi her şeyi barındıran bir şey. Yani içinde her şey var. Yani mutsuz olduğumuzda da kendimizi sevebiliyor muyuz? Ya da o durumun içinde kendimize dönebiliyor muyuz? Yaşadığımız durum neyse. Bunların hepsi sevgiyle alakalı. Çünkü bizim kendimize olan en büyük ve en büyük sonsuz, yani ölene kadar sürecek tek ilişkimiz kendimizle alakalı. Biz kendimize karşı dürüst, kendimize karşı sevgi dolu, kendimize karşı değerli hissettirmezsek kendimize, dışarıda da bunu hiçbir zaman göremeyeceğiz. Yani o düşünceleri sürekli <clears throat> pardon, inansak da inanmaya devam ettiğimiz sürece ve o düşüncelerdeki farkındalıkları fark etmediğimiz sürece o düşünce, inandığımız düşünce kalıplarını sürekli <clears throat> deneyimleyeceğiz. Fakat o düşünce kalıplarını deneyimlediğimizde yaşadığımız acının bizden kaynaklı olduğunu fark ediyoruz mesela.
En büyük örnek bu. Yani en büyük deneyimim. Yani ben kendim çok fazla düşündüğümde ve tabii ki o düşünceler sürekli geliyor. Bundan çok bahsediyorum size. Çok fazla düşündüğümde ve çok acı çektiğimde, o düşünceleri tuttuğumda, yani bırakmadığımda kendi deneyimim bile o gün çok yorgun, mutsuz, hüzünlü, kendimi suçlayan, yani ben kendimi suçluyorum bunu fark ettiğim için. Düşüncedeyim ama düşüncede olduğum için kendimi suçluyorum. Yani şöyle, işte ben kendimi sevmiyorum ya da ben kendime hak etmiyorum. Ama sen kendinin hak etmediğini düşünüyorsun. Sen kendini sevmediğini düşünüyorsun. Yani bu düşünceye inanıyorsun. Bu düşünceye inanıyorsun. Hiçbir şeyi hak etmediğini düşündüğünde bunları deneyimliyorsun. Ne kadar büyük bir şey aslında. Ve hani o yokluk, o varlık, hak etmediğini düşünüyorsun. Hak etmediğini düşündüğün için bu düşüncenin arkasında aslında sana özgü, senin farkındalıkla bakmana özgü, sana özgü bir farkındalık bakışı var. Benim baktığım gibi hiçbiriniz bakmayacaksınız. Ben de sizin gördüğünüz gibi görmeyeceğim bu durumu. Bundan bahsetmek istiyorum. Yani sevgi öyle dışarıdan aranacak ya da yaşadığınız bolluk, yaşadığınız mutluluk dışarıda değil. Hepsi sizin içinizde. Bu şekilde bahsediyorum, bu şekilde sorular soruyorum. Çünkü bu yolda bazen gerçekten desteksiz ilerlenmiyor. Ve ben bu konuda yol arkadaşlığı ediyorum danışanlarıma. Ve çok güzel dönüşümler oluyor. Yani o farkındalıkları fark ettiğinizde emin olun en kötü zamanınızda bile her şeyi akışına bırakabiliyorsunuz. Düşüncede olduğunuzu bilseniz bile. O düşünceler bazen çok geliyor. Bazen kendinizi sevmediğinizi düşünüyorsunuz. Bunda da problem yok. Yani bu yaşadığınız hiçbir şeyde de problem yok. Önemli olan kendinizsiniz. Zaten siz kendinizin önemsediğinizde, sevdiğinizde olan her şeyi kabul ediyorsunuz. Çünkü olan her şeyde bir güzellik olduğunu görüyorsunuz. O an görmeseniz bile bir süre sonra, ya şöyle düşünün, bir ilişki yaşıyorsunuz ya da bir işe girdiniz, çok mutsuzsunuz, çıktınız, ondan sonra tamam bazı zorluklar çektiniz ama bunu bile kolayca atlatabiliyorsunuz. Bunun sorumluluğunu, yani kendimiz olmanın sorumluluğunu almıyoruz. Kendim olmanın, kendimi sevmenin sorumluluğunu almıyorum da ben gidip işte başka insanlarda sevgiyi arıyorum. Ya bende olan bir şeyi, yani her yerde olan bir şeyi nerede arıyorum ki ben? Bana ait, yani herkesin sevme şekli bile farklı.
Baktığınızda. Biraz bundan bahsetmek istedim. Lütfen. Yani cesurca, cesurca kendime döndüm ben. Yani ben bunu biliyorum. Cesurca bu adımı attığımda hayatımda bir sürü dönüşüm oldu. Şu an istediğim hayatı yaşıyorum. Evet, bazı şeylerde problem var. Benim de hayatımda var. Ama ben gerçekten bunda, yani bu bir süreç olduğunu, bunun ilerlediğinin farkındayım. Ne kadar kendimi üzdüğüm zamanlar bile olmuş olsa. Ve gerçekten hiçbir şeyin dışarıyla alakalı olmadığını biliyorum. Biraz bundan bahsetmek istedim. Çok teşekkür ederim.